Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar videolarımıza tam gaz devam ediyoruz. Bu videoda arabamızda, araçlarımızda motor arıza ışığı neden yanar? Arkadaşlar özellikle yeni teknolojik araçlarda, partikül filtresi olan araçlarda ve sensör olan araçlarda, bu araç için kastetmiyorum, motor arıza ışığı kronik ve kaçınılmazdır. Şimdi motor arıza ışığının yanma sebebi bu araç dizel olduğu için genelinde karşılaştığımız tek sorun şurada görünen partikül filtresinin yoğunluk yaşayaraktan oksijen sensörüne veya farklı durumlarda daha da kendini zorlarsa şurada ısı sensörüne, daha da farklı bir durum yaşanırsa tüm tıkanıklık turbonun turbo sıkıntısı yaşayaraktan düzensiz bir motor çalışmasına, N75 valfinin turboyu kontrol edemez hale gelmesine, MAP sensörünün şurada basınç arızası vermesine, 2015'ten sonra emme manifoldunun üstündedir MAP sensörü, bilin arkadaşlar. Ve şurada aşağıda 2015'ten sonra PM sensörü arızasına, egzoz giriş basınç sensörü arızasına sebebiyet vermektedir. Dizel araçlarda genelde sorun ilk başta şu partikül filtresinden çıkmaktadır arkadaşlar. Yani yanma olayının araçta düzensizleşmesidir. Bunu unutmayın. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Aracınızın herhangi bir gidişinde çok az nadir bir sıkıntı olabilir. Bu motor arıza ışığı yandığında partikül filtresinin komple tıkanmış olma anlamına gelmez. Motor arıza ışığı arkadaşlar şöyle bir şeydir. Bu araçlar hani komple sensör ya, her nanesinde bir sensör var. Takip edici bir sensör. Sensörlerle donatılmış. Bu EGR'den de valf'ten de olabilir. Egzantrikten de olabilir. Veya şurada akış valfi kontrolünden de olabilir. Veya şurada potansiyometre arızası. Kelebek açmayabilir. Ama araba kendini bu gibi durumlarda kendini belli eder. Ama arabada herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir belirti yok. Dizel araba için söylüyorum. Benzinliğe de geleceğim. Ama motor arıza ışığı yanıyor. Arkadaşlar dizel araçta motor arıza ışığının baş sebebi şurada görünen partikül filtresidir. Arabanızda daha önce belirttiğim şekilde jenerasyonu ihmal etmeyin. Vitesleri 20'nin katlarıyla artırarak vites atın. Haftada bir kez de 3000 devirde jenerasyon yapın. Çok faydasını görürsünüz. Hatayı unutturmak amacıyla da şu aküyü sökün, 30 dakika sonra geri takın. Şimdi benzinli araca gelirsek. Yine aynı herkese arkadaşlar. Araçlarda, benzinli araçlarda kendini belli eden bir potansiyel vardır.
Özellikle LPG takılıysa, LPG bulunan araçlarda, örnek veriyorum, şu sol tarafta bir LPG tüpü olur. O LPG enjektörüne gelmeden o tüpü mesela 15.000 20.000 kilometreye geçirmeden, yani 2 senede bir mutlaka değiştirin. LPG filtrelerini 2 senede bir mutlaka ama mutlaka değiştirin. Değiştirebiliyorsanız her bakımda değiştirin. LPG arkadaşlar kuru bir gaz olduğu için sıvılaşabilmesi için biliyorsunuz regülatörde bir su basılıyor. Regülatörde o donuk gaz arkadaşlar orada sıvılaştırıp motora veriliyor. Yani bunları göze almalısınız. LPG'de araca tüm komple sürekli, yani hiç benzin almayıp sürekli LPG'de arabanıza binmeyin. Siboplara yakarsınız. Siboplarda motorda sıkıntı, motorda sürekli kuru çalışma motora sıkıntı verecektir arkadaşlar, verir de. Ara sıra benzinde 50 kilometre, 100 kilometre ara sıra kullanın. Tamam, benzinde nasıl kullanıyoruz? Araç ilk başta benzinle çalışıyor. Daha sonra LPG atıyor ama çok minimize değerler. Ara sıra seyir esnasında bunu yapın. Benzinde de arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Yine yanmadan kaynaklı bir motor arıza ışığı alabiliriz. Bujilerimizi her 50 binde mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Mesela taksi ise araç 3 yılda maksimum 3-3,5 yıl, 4 yıl, yani şöyle diyebiliriz, bir 35 bin 40 binde geçirmemesi lazım. Bu normal şahsi tahsillerde standart rutin kullanılan aile araçlarında da 50 bin 60 bin aralığında mutlaka değişmesi gerekir. Daha çok zorlamayın. Sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Arabanın motoruna zarar verebilirsiniz. Siboplarına zarar verebilirsiniz. Değişik kuru çalışma motora zarar verir. Siboplara zarar verir arkadaşlar. Ona dikkat ediyoruz. Genelde motor arıza ışığı almamızın sebebi dizelde partikül filtre, benzinle de bujiler arkadaşlar. Bujilerin ateşleme oranları düştüğünde, ateşleme yanma oranları düştüğünde direkt orada katalizörün üzerinde bulunan birincil ve ikincil oksijen sensörü, özellikle birincil oksijen sensörü buradaki hava yakıt karışımının yanma oktanını ölçtüğü için çıkan egzoz gazında bir düşüklük olduğunda motor arıza ışığını hemen yakacaktır. Hemen kendini belli edecektir. Araçlarınızda sıfır araç aldıysanız da hemen bakımlarını yaptırın. Daha sonra devam edin arkadaşlar. Bir yerde yolda kalmayın. Buji yanıklığı, bujide ateşleme düşüklüğü gibi sorunlar araçta teklemeye, çekmemeye bu şekilde belirtiler yapar. Özellikle LPG'de kendini daha da belli eder. Benzinde biraz bu kendini tolere edebilir ama benzinde kendini, LPG'de kendini daha da belli edecektir. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Görüşmek üzere arkadaşlar.